Yine Ramazan-ı Şerif'e mahsus e, faziletlerden birisi de nedir? An Ebi Sa'idin radıyallahu teala, Ebu Sa'id radıyallahu anh rivayet ediyor hadis-i şerif. Büyük meşhur muhaddis İmam Bezzar Müsned'de zikrediyor. Ahmed bin Hanbel Müsned'de zikrediyor. Daha çok kaynakları var. İnne lillahi tekâ minen nâri fî kulli yevmin ve leyletin min Ramazan. Ramazan ayı öyle mübarek bir aydır ki her gününde ve her gecesinde e şimdi işte onuncu e, gecesine şimdi kavuşacağız. İdrak edeceğiz. Teravisinin faziletini inşallah birazdan anlatırım. Efendim e, bugün diyelim e, dokuzdu. Gece önce geldiği için onuncu geceye giriyorsun. Yarın onuncu gün oluyor misal. Bu her gün ve gece içerisinde Allah-u Teala'nın Ramazan ayına mahsus cehennemden azat ettiği, beratını ikram ettiği kulları var. Bunlar ne demek azat ettiği? Şu demek, zaten adam cehennemlik değildiyse onun azatının bir manası yok. Bu hadis-i şerifleri nasıl anlıyoruz? Diğer hadis-i şerifler izah ediyor. Küllühüm kad vecebet lehun nâru. Hepsine de cehennem vacip olmuştu diyor. Ne demek o? Yani o iftardan önce veya Ramazan'daki o günündeki o saatteki zikri yapmasından önce veya işte o teravih kılmasından önce ölseydi, ölseydi e, kesinlikle cehennemi hak etmişti. Fakat Ramazan-ı Şerif'in günlerin, gecelerin, saatlerinin, zikirlerinin, amellerinin berekatıyla, meleklerin istiğfarları berekatıyla, müminlerin dualarının birbirine katılması, karışması berekatıyla cehennemden beraat alıyor. Halbuki o vakte ulaşmadan ölseydi kesin cehenneme gidecekti. Bu da Ramazan'a mahsus bir müjdedir.